Belgrad'dan ayrılıyorum. Hedef Niş. Niş şehri. Üçüncü büyük şehri Sırbistan'ın. Ee, şu ileride tren istasyonu var. on birde hostelden ayrılmak zorundaydım. Check-out saati. Tren de birde, yani şu an on bir buçuk. İşte bir buçuk saat buralarda takılacağım. Belgrad'ı sevdim ben aslında. Görmeye değer güzel şehir. Tarihi binalar, görkemli, büyük büyük. Biraz Kiev'i andırdı. Geniş yollar, geniş kaldırımlar, yemyeşil. Merkez biraz beton yığını ama adım başı park çıkıyor karşına. Merkezin bir iki kilometre dışı her taraf park, işte burası olduğu gibi. Ama Belgrad'da hiç dinlenemedim. Hatta Novi Sad ve Belgrad Sırbistan gezisi şu ana kadar hostel konusunda en sıkıntı yaşadığım gezi oldu. Hosteller gerçekten çok kalitesizdi yani. Belgrad'da üç hostel değiştirdim ve pes ettim artık. Yani daha iyisini bulamayacağım diye. Her seferinde kalite daha da düştü. Genel olarak Avrupa'da zaten hosteller kalitesizmiş. Yani dünyayı bayağı bayağı gezen gezginler Avrupa'daki hostelleri pek beğenmez. Çok eski kullanılmayan binaları, evleri, odaları hostele çeviriyorlar. O eskiliğin verdiği bir ses var. Yani kapıların kapanması, yerde yürüyüşün ses, koku var, daracık ve çok küçük odalara doldurmuşlar. üç dört tane ranza, alt altı üst üste yatıyorsun. Dolaba yer kalmamış, eşyalarını koyamıyorsun. Yani bir sürü sıkıntısı var yani anlatmak da bitmez. Evet, Sırbistan öyleydi hakikaten. Yani Bosna Hersek'teki hosteller biraz daha iyiydi buradan. Hyde Park'mış burası. Hyde Park. Niş yolculuğumuz başladı. Yeni, şık, güzel bir trenle yaklaşık beş altı saat sonra Niş'te olacağız. Niş'e geldik. Tam yedi saat sürdü. Şu trenle nihayet geldik yedi saatte. Tren rahat, konforluydu. Ama çok yavaş geldi. elli altmış kilometre ve sürekli durdu. üç beş dakikada bir köylerde durdu durdu. O yüzden yol çok uzadı. Bir elimde kamera, bir elimde harita. Evet. Buldum.
Niş'teki ilk günüm. Hostelimiz şurası. Şurada bir restoran var. Şimdi şuradan merkeze doğru yürüyorum yavaş yavaş. Biraz şehirde biraz nasıl diyeyim, garip görüntü var yani, garipsi. Ya böyle gariban gibi bir şehir biraz. Yani bunun eş değeri Novi Sad büyüklük olarak falan ama yani Novi Sad çok havalıydı. Çok daha lükstü her şey yani binalar, dükkanlar, mağazalar, yani insanlar da zaten belli ediyordu o lükslüğü. Burası daha gariban bir şehir gibi görüntüsü var ama aslında turistik bir şehir. E, şehrin garibanlığından kastım mesela kaldırımlar falan bayağı bir yıpra onarım istiyor, bakım istiyor. Binalar böyle çok eski, bakım istiyor. Çok görkemli falan değil yani, böyle görkemli bir şehir değil. Pek albenisi olan mimari açıdan bir şehir değil. Şurada saat kulesi var. Postane binası galiba. Narodna Pazarişte, Narodna Halk, La Gerilla. Bu cadde beni merkeze doğru götürecek. Şu güzel bina P T T binasıymış. Orada yazan yazı P T T Sırbiya. Kiril alfabesiyle P T T yani poşta, telefon, telgraf, Sırbiya. Şimdi Sovyet ülkelerinde, Ukrayna'da, Belarus'ta böyle alt geçitler çok yaygındır. Ee, bu eski Yugoslav ülkelerinde pek görmemiştim ama Niş'te şimdi rastladım. Yani yolun karşı tarafına böyle alt geçitlerle geçersin. Belgrad'da vardı da işte birkaç tane. Novi Sad'da hiç görmemiştim. Evet, geldik meydana. Şu anda kafeler falan boş görünüyor. Bugün pazar aslında. Saatte işte on iki civarı. Ee, hava biraz kapalı, rüzgar var. Onun etkisi olabilir. İlerleyen saatlerde akşam da olacaktır. Akşam şöyle hızlıca bir rastgele yürüdüm. Niş'in bir özelliği Büyük Konstantin'in doğum yeri. İstanbul'un kurucusu ve Roma İmparatorluğu'nu Hristiyan yapan diyelim. İmparator Büyük Konstantin'in doğum yeri Niş. Burası Kral Milan Meydanı. Kral Milan.
Kral Milan bin sekiz yüz seksen iki bin sekiz yüz seksen dokuz yıllarında Sırbistan prensliği yapmış. Sırbistan tarihindeki önemli bir şahsiyet. Meydanın tam bu girişinde en başındaki heykel Kral Milan mı acaba dedim ama değil galiba bu. Altta yazan tarihler falan Birinci Dünya Savaşı'na işaret ediyor. Meydan bu. Meydandaki binalardan bile aslında böyle bir garibanlık belli oluyor. Yani şu meydanın düzenlemesi, kafeler, kafeler bile öyle çok lüks, güzel güzel kafe pek yok. Belgrad'da, Novi Sad'da olduğu gibi yine adım başı heykel çıkıyor yalnız karşıma. Şurada işte Nişeva Nehri var. Şu köprüden karşıya geçeceğim. Kale o taraflar. Önce biraz buralarda dolaşayım da. Tabii ben bu arada şikayetçi olduğum için söylemiyorum. Yani şehir gariban diye. Sadece biraz şaşırdığım için belirtiyorum. Ben yoksa sevdim yani. Hatta bu tarz şehirleri daha çok seviyorum. Aşırı canlı olmayan, aşırı turistik olmayan, daha geri planda kalmış. Şu kırmızı akan nehir Nişeva Nehri. Niş'e adını veren nehir. Şaban Bayramoviç. Şuradan barkodu okutarak aslında bütün bilgilerine ulaşılabiliyormuş da. Roman, Roman, Roman mi denir, Roman mı? Roman düğününe denk geldim. Müzik de Roman müziği, Ederlezi. Şehirde bütün Sırbistan'da çok fazla Roman vatandaş var. Biraz dikkat etmek gerekiyor. Yani kapkaç olayları falan çok olabiliyormuş. O yüzden çantayı hatta arkanızda taşımayın diyorlar. Şurası kale. Kaleye giderken burada Büyük Konstantin'in bir kabart, e, Büyük Konstantin heykeli var. Roma İmparatorluğu'nun resmi dinini Hristiyanlık yapan imparator. O günden sonra da zaten Roma gün yüzü görmedi. Yıkıldı gitti. Bu nehir Nişeva Nehri. Niş nehrine ismini veren nehir olduğu düşünülüyor. Niş nehrinin, aa, Niş şehrinin adının nereden geldiği galiba bu nehirden geliyormuş. Su perisi anlamına geliyor. Neden kırmızı aktığını anlayamadım tabii.
Ee, burası kale. İlk Roma döneminde yapılmış aslında. Tabii çok daha küçükmüş. Daha sonra Sırplar Osmanlı saldırılarını engelleyebilmek için bu kaleyi çok geliştirmişler, büyütmüşler. Şu kapıda İstanbul kapısı. Hatta şurada bakın Arapça mı yazıyor? Evet, Arapça bir şeyler yazıyor. İstanbul kapısı. Girer girmez solda şurası Jazz Museum. Caz Müzesi. Ee, aslında bu hamammış. Şeklinden belli. Tabii kaleyi ilk yapan Roma ama daha sonra Osmanlı ele geçirince epey bir şeyler yapmış işte. Yine Osmanlı'dan artık Arapça bilen arkadaşlar yazarsa anlarız ne demek istediğini. Osmanlı'dan bir başka eser. İstanbul Kapısı'ndan sonra Milan Obrenović, e, Niş, yirmi sekiz Aralık bin sekiz yüz yetmiş yedi, anlayabildiğim kısım o kadar. Şu kalenin surlarına çıkılıp buralarda yürünebiliyor. Ama onu en sona bırakacağım. Önce biraz turluyum. Yine bayağı geniş bir alan. Belgrad'daki neydi o? Kale mi? Kale meydan mıydı? Evet, kale meydan gibi. Bu güzel şirin cami Bali Bey Camii. Osmanlı'nın yaptığı Bali Bey Camii. Şurada da Roma döneminden kalma kalıntılar var.
Ne, Lukić da ja.
Kızılderilileri mi anlatıyor? Tam anlayamadık ama.
Şu karşıdaki Roman düğünü. Oralardan geldim. İleriden köprüden geçtim kale. İşte şöyle dolandım. Kalede şöyle yaklaşık bir üç dört kilometre yürüyüşle çepeçevre bitiriliyor kale. Rafting yapanlar var. Şurada da birkaç takım çıkmış kıyıya. Şu pis suda rafting, yani devrilsen yandın. Kale duvarlarının üzerinde yürüyorum. Şurası işte İstanbul kapısından girişi kalenin. Ee, böyle devam ediyor. İşte en fazla üç dört kilometrelik bir yürüyüşle bitiyor kale. Buralarda görünmüyor ama Niş şehir artık. Niş şehri. Hangi sokaksa. İleride görülen kısım Kral Meydan Meydanı. Ay Kral <laughs> Meydan. Kral Milan. Kral Milan Meydanı. Yani şehir merkezi bundan ibaret. <laughs> Üniversite i Nişu. Ha, Niş Üniversitesi'ymiş şu. Niş'in merkezi bu kadar aslında. Tabii birkaç yer daha var. Oralarda sonraki günler giderim. yedi sekiz gün buradayım. Aceleye gerek yok. Gariban demeyeyim de işte mütevazi bir şehir. Gör, görülüyor zaten. Videodan belli oluyor sanırım. Öyle çok havalı, görkemli bir şehir değil. Ama güzel, sıcak, samimi. Yeşillikten bahsetmeme gerek yok herhalde. Sürekli söyledim zaten. Her taraf yeşil. Orman. Kaleden ayrıldım. Şöyle rastgele devam ediyorum. Şuradan nehir boyunca falan yürüyeyim biraz. Bu bina Niş Üniversitesi aslında. Başında yazan yazı oydu. Şurada da biblioteka yani kütüphane yazıyor. Nikola Tesla Kütüphanesi şurası.
Şehrin ortasında bir parka denk geldim. Bir heykel var. Kral Alexander birinci Kara Borçeviç galiba yazıyor. bin sekiz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz otuz dört. kırk dört kırk altı yıl krallık mı yaptı? kırk altı yaşında mı öldü acaba? Evet, kırk altı yaşında ölmüştür. Sırp kralı birinci Alexander Karaborçeviç. Burada da yıldızdan anlaşıldığı gibi Yugoslav döneminden kalma mezarlar. Monument to the Red Army, Kızıl Soldiers Fallen on October on dört. on dört Ekim'de ölen askerler, Kızıl Ordu askerleri anısına yapılmış anıt mezarlar. Şey, Yugoslav döneminden kalma işte toplu konutlar. Sovyetler, Yugoslav dönemleri, sosyalizm hep böyle toplu konutlar yaptı. Ee, Železnica Jerma. Burada böyle bir lokomotif sergileniyor ama saatte tam bir buçukta durdurmuşlar. Bir anlamı vardır da. Peron Niş. Neyse, çözemedim vallahi. Lokomotifin önünde şöyle bir büst var. Narodni Heroj. Ulusal kahraman Ratko Jovic. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz kırk dört yıllarında yaşamış. Şu arkadaş Yugoslav döneminde artık neler yaptıysa ulusal kahraman ilan edilmiş. Ağaçlardan sokağı görmemize resmen izin yok. Ağaçlar yukarıda kavuşmuş. Koyu bir gölge ve karanlık.
Sırbistan'da Bosna Hersek'te olduğu gibi neredeyse adım başı pekara, pekara denilen fırınlar var. İşte bunlar çeşit çeşit börekler, poğaçalar falan yapıp satıyorlar. Sabah insanlar erkenden ya da öğlen birkaç tane alıp bunlarla kahvaltı yapıyor. Kimi işine giriyor, kimi işte yapıyor. Şurada bak mesela karşıma çıktı. Pekara. Pekara demek işte fırın demek değil. <laughs> Hamur işleri, fırın o anlamlara falan geliyor. Buradaki kahvaltı olayı bu. Börek alıyorsun. Siyah çay yok. Bulursan bravo. <laughs> İşte kahveyle, meyve suyuyla falan yiyorsun yani. Yapabileceğin kahvaltı bu. Ćele Kula, Skull Tower. Geldim Kelle Kulesi'ne. Yıl bin sekiz yüz dört. Osmanlı'ya karşı ilk Sırp isyanı başlar. Zamanla isyanlar yayılır, genişler. bin sekiz yüz dokuz yılında Niş yakınlarındaki Cegar Tepesi'ne Osmanlı birliklerini gönderir. Sırplar kaybedeceğini anlayınca baruthaneleri ateşe verir. Binlerce Osmanlı askeri ve Sırp askeri ölür. Sonuçta isyan bastırılmış, Osmanlı kazanmıştır. Osmanlı askeri birliğini yöneten Hurşit Paşa, Sırplar bir daha ayaklanmaya cesaret edemesinler diye ölen Sırp askerlerinin kafalarını kestirir, derilerini yüzdürür ve kafataslarını üst üste dizerek Kelle Kulesi yaptırır. O Kelle Kulesi'nden bugün kalan sadece burası. Müze gezilebiliyor. İlk yapıldığında dokuz yüz elli askerin kafatası dizilmiş.
Or you wanna take a look and ask after if you have questions?
Uh, yes, is it free?
Yes, with the ticket.
<laughs> Okay, please.
Okay. Uh, without uh, uh, videos inside, only photos. You can take only photos inside.
Only photos, okay. Kulenin içinde böyle bir ana defteri var. En son birkaç Türk arkadaş gelmiş. Nazım'dan bir söz. dokuz yüz elli iki kafatası varmış. Şu anda elli sekize düşmüş. İşte kafataslarını dizmişler. Çimento falan filan harçla resmen bir kule oluşturmuşlar. Aileler, aileler gizlice kendi çocuklarının ölülerinin e, kafataslarını alıp gömmüşler. Sırp geleneğinde çünkü gömmek çok önemliymiş. O yüzden sayı çok azalmış. Priz Brod.
Skull Tower'dan yaklaşık yirmi dakika sonra üç numaralı otobüsle Nazi Concentration Camp, Nazi toplama merkezine geldim. Memorial Complex on iki Şubat adını vermişler buraya. Şu anıtın olduğu park, bu kompleks. Aynı zamanda şu caddede on iki Şubat Caddesi. bin dokuz yüz kırk iki yılı on iki Şubat günü bu toplama kampından yüz beş kişi kaçmaya çalışıyor. Duvarlardan atlıyor. seksen iki kişi tam şurada, tam bu caddede oradan kurşuna dizilerek öldürülmüş. O masum insanları anmak için bu caddeye o günün adı on iki Şubat verilmiş. Burası şu gri duvarlar Nazi toplama kampı. Bu İkinci Dünya Savaşı sırasında otuz bin Sırp, Yahudi burada esir tutulmuş. Partizanlar, yani Yugoslavya Komünist Partisi Tito önderliğinde Nazileri Yugoslavya'dan kovdu fakat tabi Sovyetlerin yardımıyla kovdu. Bu anıt da Red Army, yani Kızıl Ordu hatırasına yapılmış. Şu duvarların rengi, görüntüsü bile yani ürpertici hakikaten ya. Üstlerde cam kırıkları falan var. Şu duvarlardan yüz beş kişi kaçmış. Şu duvarlardan kaçmış tutsaklar ve ilerideki caddede kurşuna dizilerek öldürülmüşler. seksen iki kişi. Alçakmış aslında duvarlar. Yani kaçılabilir gibi. Evet. Bu bina gezilebiliyormuş. Şurası bizim ofis dedi. Oralar gezilmiyor. Oralarda ne olabilir? İşte mutfaktı herhalde zamanında. Yönetim binaları filandı Nazilerin. Tutsaklar da burada tutuluyorduk galiba. Bu on iki Şubat bin dokuz yüz kırk iki yılında kaçan insanların isimleri, kaçan ve öldürülen insanların isimleri.
Burada yan yana üç oda var. Şu en son oda. Burada galiba hayvanlar falan vardı. Hayvanlarla iç içe, yan yana. otuz bin insan bu binanın içinden geldi geçti. Kurtulabilen kaç kişidir? Hayatta kalabilen kaç kişi? İşte onlardan bazıları buradan kurtulduktan sonra kimisi evlenmiş, aile kurmuş. Çoğu burada işkencede acı çekerek öldü. Duvarlarda işte insanların hikayeleri var. Tutsak edilen insanların hikayeleri, Nazi belgeleri, fotoğraflar, işkence görüntüleri, dönemin fotoğrafları. Girişten sonra iki kat daha var. Burası çatı katı. Burada böyle küçük küçük e, tek kişilik hücreler var. Korkunç. Burada galiba işte düzeni bozan, disiplini bozan, suç işleyen, kendi hukuk, hukuklarına göre kişileri buralarda hapsediyorlardı bir süre. Hapishane içinde hapis. Türkiye'den sevgiler. Yine bir böyle ana defteri gibi şeyler var. üç yüz dinar sadece burası değil. Kombine bilet almıştım ben. Kelle Kulesi ve Nazi kampı ikisi birlikte üç yüz dinar kombine bilet. Attım gitti. Kral Milan Meydanı. Şehrin tam göbeği. Şehrin meydanı tam karşısında Obrenovićeva sokağı. İşte yayalar için ayrılmış, trafiğe kapalı, kafelerin, barların olduğu sokak. Her şehirde vardır ya. Niş'te de burası. Niş'e gelince çoğunlukla bu sokakta ve bu sokağın bu sokağı kesen sokaklarda dolaşacaksınız. Merkez canlı olan yerler buralar.
Halkbank var. Forum Shopping Center. Şurada kocaman bir A V M yapılmış. Ee, sokağın bence ambiyansını öldürmüş. Şu sokak ilerisinden geldim. Kral Milan Meydanı. Ee, onu kesen başka bir cadde var burada. Şimdi bu böyle devam ediyor bu sokak. Burada yine böyle küçük bir meydan gibi bir şeyler var. Bu meydanda şöyle bir bronz heykel var. Şu arkadaş e, Sırp komedi yazarıymış. Burasına Barlar Sokağı diyebiliriz. Yan yana yan yana dip dibe sıralı. Şu an saat e, üç civarı. Çok tenha. Akşam yer bulamıyorsun burada. Çok canlıydı.